Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlar, eğer bu video 10K like gelirse bir çuval silajı yere dökeceğim arkadaşlar. Babamın en hoşuna gelmeyen filmi yapacağım arkadaşlar. Bu görevi tamamlamam lazım arkadaşlar. Güzel oyun mu? Ben bu oyunu çok beğeniyorum arkadaşlar. 10 üstünden 10 yani. Bitirdim arkadaşlar. Oyun çok kolay. Ama bunu yapamayanı da yuh yani. Pardon. Pardon arkadaşlar. Next. Kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz çok çok güzel bir oyun arkadaşlar. Biraz daha oynasam, keşfetsem tam güzel gelecek. Tamam, bunu da atlayalım. Bu ne ya kardeşim ya. Arkadaşlar, oyun çok kolay. 200'den gidiyor araba. Arkadaşlar. İşte bu be. Arkadaşlar, bu videoya 50K like gelsin, ellerinizden öpeceğim. Ama hedefim 10K arkadaşlar. Lütfen gelsin arkadaşlar. Emeğim var sonuçta. Sizin hatırınıza oyunlar yüklüyorum arkadaşlar. Bak, beğenin, like atın da. Lütfen. Tamam mı benim kardeşlerim? Bu ne ya? Arkadaşlar, söz mü? Emeğim var. Arkadaşlar, oyunda çok emeğim var. Ne olursunuz arkadaşlar, bakın. Emeğim var arkadaşlar. 10K like ulaşayım. Daha isteyen beğenmesin. İsteyen beğenisini geri alsın. Arkadaşlar, 10K like koyayım yeter ya. Arkadaşlar, saçma sapan videoları beğeniyorsunuz da araba oyun videolarını mı beğenmiyorsunuz arkadaşlar? Emeğe yazık yani. Değil mi? Arkadaşlar pardon. Hızlı girdim. 200'le girdim. 200'le girdim arkadaşlar. Pardon. Hızlanmak için turbo kullanıyorum. Arkadaşlar, şimdi 200 vakka.
Motherfuck. Allah'ıma kavuşuyorum. Tövbe tövbe. Oh be. Dünya varmış arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu araba bence güzel. Ama güzel araba ha. Aynı buna benziyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geçelim. Yok yok, istemiyorum arkadaş yeni araç. Geçebilir misin diyor. Aracın aynısı arkadaşlar Car Parking'de çok pahalı bir fiyatta. Hatta ücretli. Arkadaşlar. Zaten Car Parking'de gerçek hayat bile olmadığı için. Ben. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu reklamlar için ücret vermem gerekiyor bana. Ama arkadaşlar ücretli. Arkadaşlar yeni arabalar alabilirim. Bu olabilir. Pardon pardon, çok pardon. Bunu aldım arkadaşlar. Yeni araba. Ellere bakalım bir neler var. Tamam. Arkadaşlar Türkiye yok mu? Yüksek grafik. Tabii ben takipçilerim için en ama en yüksek grafik olsa da oynarım ben. Benim takipçilerime kurban keserim lan ben. Yeter ki siz like atın. Arkadaşlar siz like atarsanız benim kanalım Arabamatik kanalı gibi olur arkadaşlar. Lütfen like atın lütfen. 5 tur oynayıp arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bu turdan sonra yine oynayıp videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Oyunun eğlencesi bu. Oyunun ismini alta yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu değil mi? Arkadaşlar şimdi bu araba daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Bu 200'ü geçer. Arkadaşlar bu 240'a çıkabiliyor hemen hemen. Oo arkadaşlar en sevdiğim özellik bunda var. Arkadaşlar stop farı var bunda. En sevdiğim özellik. Arkadaşlar Arkadaşlar, güzel değil mi? Sizce bu oyunu 10 üstünden kaç veririm? Ben 10 veririm arkadaşlar. DLS videolarım da var. Çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Kısa kısa çekip atacağım arkadaşlar. 40 saniyelik mesela antrenman çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen.
İşte.